Ne oldu?
Bu akşam Peride Hanım'a gideceğiz. Nilüfer'i götüreceğiz el öptürmeye.
Aa, haberi var mı geleceğinizden?
Var. Onur çok ısrar etti bir ziyaret edelim diye ama bakalım nasıl karşılayacak çocuğu.
Çekinme canım. Yani gelin dediğine göre bir sorun olmayacaktır.
Bilmiyorum Bennu, göreceğiz.
Çok özür dilerim, beklettim sizi.
Önemli değil.
Buyurun. Siz de buyurun. Kaç kişilik olacağı belli mi düğünün?
1000 mi 750 mi?
Bindir herhalde. E Onur Bey'le konuşmadınız mı?
Ya konuştuk tabii. Hem ona kalsa 5000 kişi çağıralım diyor.
E haklı.
Bayağı büyük bir düğün istiyorsunuz öyleyse.
Evet.
Her şey harika olsun çünkü arkadaşım benim yerime de evleniyor.
Anlamadım, sizin yerinize de mi?
Evet, ben sadece nikah yaptım. Yani düğün yapamadık.
Size de bir düğün yapalım Bennu Hanım.
Evet.
<laughs>
Yeri tespit ettiniz mi?
Hayır, o daha belli değil.
Ben size ilk önerimi sunayım o zaman.
Tamam.
Bak Füsun, unutulmayacak şeyler var hayatta. Ben gördüğüm şeyi unutacak değilim. Şşş, ağlama. Tamam. Aramızda kalacak her şey. Beni kesseler kimseye bir şey söylemem. Ama olmaz. Böyle Ali Kemal'in burnunun dibinde. Hem de bir başına bu evde hiç olmaz. Senin yerin annenin yanı.
Anne ne olur. Çocuklarımı görmeden nasıl yaparım? Yaptım bir hata. Ama cezası çok ağır. Ben kızlarım olmadan yapamıyorum. Yalvarırım gönderme beni geri. Yalvarıyorum anne. Ne olur.